bir zikir var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem elleriyle saydı. Kaç defa tevhid kelime-i tevhid olacak? Beş. Beş tane kelime-i tevhid saydı. Şimdi bak. Ebu Reyrar radıyallahu aleyhi ediyor. La ilahe illallah vehdehu ve allahu ekber. Bir. La ilahe illallah vehdeh. La ilahe illallahü la şerike leh. La ilahe illallahü lehu'l mulku ve lehu'l hamdeh. La ilahe illallah ve la havle ve la kuvvete illa billah. Beşi bulduk mu? Beşinde de la ilahe illallah var mı? Bak sana söyleyeyim. Arkada zerre kadar aklınız varsa bunu terk etmezsiniz. Zerre kadar gram kadar. Neden? Bir gün içinde kim bunu okursa veya bir gece içinde okursa yahut bir ayın içinde okursa ben şimdi okudum bir aya kadar payı var. Bir kere okudum ha. Bin kere değil, bir kere. Sonra okuduğu gün ölürse. Ya hoca bir günde unutabiliriz. Veya okuduğu gecenin içinde gece çıkmadan ölürse. E bu zor, unutabilirsin. Veya okuduğu ayın içinde ölürse. Gufira lehu bu. Günahları affedilmiş olarak ölür. Günahsız ölür. Günahsız ölür. Nasıl bir şey bu? well i'm a